Kış dönemi boyunca doğadan topladığı özel bir yiyecek daha. Pırasa. Ova pırasası çok güzel bir yiyecek. Bunlar toplanıyor. Temizlendikten sonra şöyle bir güzel ayıklanıp tavada suyu çekildikten sonra da kavruluyor. Yumurtayla kavruluk olarak yenilebiliyor veya bunun yahnisi yapılıyor. Pirinçli veya sade. Çok güzel bir yiyeceğimiz ova pırasası. Bunlar biraz temizlendikten sonra böylece ayıklanıyor. Yani diplerini alsanız da olur, almasanız da olur ama bu pırasalar özellikle şu yapraklarıdır lezzetli ve güzel olan. Bunlar şimdi yıkanıp kavrulmaya hazır. Doğadan topladık. Arkasından temizledik ve daha sonra da kıymaya başladık. Şöyle küçük dilimler halinde bunu bir güzel kıyıyoruz. Ve ilk suyunu bir şişeden döktük. Bir miktar bunun içerisine iyice ısınacak. O zaman bunun suyunu dökeceğiz.
Tabii bunu bazen yemek yaparlar. Bunu çok et gerektirmez bu gibi şeyler. Yani örneğin bunu yemek yapacaksanız içine et koymanıza gerek yok. Etten daha değerli birçok mineral, vitaminli madde vardır bunun içerisinde. Onun için hiç etinizi zayi etmeyin. Bunu böyle tüketin. Pirinçli de oluyor. Ama bizim en sevdiğimiz bu tarz pişirilmesi. Kolesterol istemeyenler zeytinyağı kullanabilir.
Yani bizim kolesterole ihtiyacımız var.
Çünkü devamlı hareket eden insanlar illaki vücutlarında kolesterol olması lazım. Aksi takdirde yaşayamazlar. Kolesterolsüz hiç kimse yaşayamaz. Ama kıpırdamak lazım. Dağı tepeye gezmek gerekir bizim hesap ki devamlı olarak kolesterolümüz olabilsin. Biz bunu daha da güzelleştireceğiz. İçine bir tane de yumurta kırıyoruz. Şimdi en önemlisi bunun üzerine lezzetini ortaya çıkarabilmesi için biraz ekşi sıkılması gerekmektedir. Çünkü limonsuz güzel.